Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle AliExpress'ten satın almış olduğum Bluetooth speaker inceleyeceğiz. Ürünü yaklaşık on beş lira gibi fiyata aldım. Ee, zaten bir rakibi yok bu ürünün. Ararsanız zaten karşınıza bu çıkar. Ürünün su geçirmez olduğu söyleniyor ama denemedim açıkçası. Ürünün güzel bir özelliği şu. Şu gördüğünüz yumuşak silikon kısım her yere yapışıyor. Hani bunu cama yapıştırırsınız, ne bileyim mutfağa yapıştırırsınız, oturma odasına yapıştırırsınız, buzdolabına yapıştırırsınız, balkona yapıştırırsınız. Artık nereye isterseniz oraya yapıştırırsınız. Gördüğünüz gibi şurada ses çıkış birimleri bulunuyor. Ses buradan çıkıyor yani. Ön tarafta ise beş tane tuş kombinasyonu var. Açma, önceki parça, sonraki parça, durdur, oynat ve, e, gelen çağrı yanıtlama. Burada ufak bir mikrofon da var. Görebilirsiniz. Ürün kısaca bu kadar. E, isterseniz şimdi nasıl çalıştığına bakalım. Hemen şurada gördüğünüz power düğmesine bas tutunca böyle bir ses alacaksınız. Haliyle açılmış oluyor. Işıktan da belli olduğu gibi. Emektarla deneyelim bunu. Evet. E, şimdi isterseniz ses testini yapalım. Evet arkadaşlar, e, bu ürün incelemesi bu kadardı. Arkadaşlar bu arada şuradaki adrese tıklayarak web sitemize ulaşabilirsiniz. Burada da ürünlerle ilgili makaleler yayınlanacaktır. Görüş, öneri ve benzeri şeyler. Buradan da yorum atabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.